Tamam lan oğlum, tamam. Tamam, dikkatli ol, ne yapıyorsun?
Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte agarz oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ege var. Ege patlama, dur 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 dur. Beni yiyecek. Beni yerse çok kötü olur bak.
Hoş bulduk yeğenim.
Ege hoş geldin evlat.
Hoş bulduk. Gel gel. Gel patlayayım.
İşte patla da. Dikkatli patla, dikkatli patla. Ege korktum.
Lan lan lan.
Ege çok korktum. Ege kaç.
Abo ye onları, ye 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 ye. Gel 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 gel.
Al al al, çabuk al, çabuk çabuk çabuk. Kaç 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 kaç, al şunu.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Arkamdakini al.
Abo. Aa, atlayamazsın.
Atlayamaz atlayamaz, kaç kaç.
Adam oldu dike.
Kaç kaç, atla adamsın. <laughs> Kaç kaç.
Adamsın.
Ege E'ye bas, E makro. Ege E makro, Ege E makro. Tamam lan oğlum, tamam. Tamam, dikkatli ol, ne yapıyorsun?
Ne yapayım oğlum?
Öldüm ben.
Yemin et.
Vallahi bak oğlum, ne yapayım arkamda. Ha gördüm seni, solunda doğdu.
Aa, yan yana doğduk.
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra Agarz'ya devam ediyoruz. Bayağı çekeriz ya, değil mi? Gel.
İnşallah.
Gel. Sen şöyle benimle bir gel de.
Şu an Allah, kaç kaç.
Al şunu. Ortaya gel, tam ortaya gel.
Aa yeğenim. Ben yerim, büyüdüm biraz.
Şunu şöyle bir atlayayım da kaçayım. Arkadaşlar lütfen bu videoya da bir güzel bir like atmayı unutmayın.
Dur dur. Tamam, çık bir çık çık çık.
Çünkü hem agarz istiyorsunuz, ben de götümü yırtıyorum.
Gel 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 gel. Gel.
Takım mı oldunuz?
Ha, dur bekle, takım gibi yapacağım ama yiyeceğim.
Hadi o sana şey yaparsa. Arkadaşlar bu arada Ege kendi bilgisayarıyla oynuyor. Ah ale, ananı sat. Ananı sat.
Ver yeğenim biraz.
YouTube'dan kazandığımız trilyonlarla arkadaşlar, trilyonlarla Ege bilgisayar alabildik sonunda.
<laughs> Bilgisayar aldım. Patla. Ha, bir daha patla. Kankicik görüşürüz.
Geldim ben.
<laughs> Neredesin? Ha. Yazık oldu.
Ha ben de buna ihanet edeyim de ölsün ya, sıkıntı.
Abo. Gel gel.
Sıkıntı büyük oluyor sonra. Ege Mahmut var, Mahmut.
Abo. Abo.
Ege gel. Ha gördüm seni, üste çık, üste çık.
Üste çıkıyorum.
Patlayarak geliyorum.
Çıkıyorum.
Cips. Al şunları kankors. Al şunları. Oha oğlum, biz nasıl büyüdük bir anda bu kadar. Adamlar ihanetin İhanetin bedellerini canıyla ödediler Ege.
Gel gel.
Ya biz ödeyeceğiz birazdan, öyle olacak çünkü. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen atla atla 25 puanları atla. Gel kanka gel. Efe.
Hatta.
Diyeceğim. Allah!
Lan lan gel lan.
Allah! Atla. Bir daha. Bir daha.
Gel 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 çabuk gel.
Adamsın, gel gel, ver bana yemek ver, yemek yemek. Oğlum yavaş bas makro, yavaş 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 yavaş. Sakin sakin sakin.
Oğlum bir an.
Beğendiğin ayakkabı var.
Sakinleş baba, tamam sakin.
Ben sakinim.
Baba tamam tamam.
Sen sakin değil.
Baba tamam tamam.
Ege sakin.
Ama sen orada mallık yaptın da.
Tamam sıkıntı olmadı oğlum, yedin oradan.
Çek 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 çek.
Oğlum feed kullana kullana küçüldük ya.
Çek sağ sağ.
Bam. Bir daha.
Allah yerim ben.
Selamünaleyküm.
Abi git, seni söz keserim ben buraları.
Aleykümselam.
<laughs> Ege gel çabuk gel, çabuk gel.
Niye kesiyorsun?
Abi git.
Tamam.
Reklam yapma.
Sağ tarafa vur.
Abo abo.
Atla lan. Atla.
Vur kardeş. Bir daha. Vursana oğlum.
Yok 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 dur.
Sen vur, korkma.
Patla patla sen oradan.
La patla, bir şey olmaz. Ver Ege'ye ver, Doğan'a ver.
Çabuk.
Umut'a ver, hepsine ver.
Umut Umut. Oğlum ismimi unutuyorsun lan abi.
Ege'ye, Doğan'a, Umut'a. Vur Umut, bir daha vur. 5-6 tane daha.
Allah.
Abo.
Ege.
Gel yeğenim gel.
Abi git, sen bize taktik verme. Tamam yürü hadi görüşürüz, sen kendine iyi bak.
Lan taktik bizim işimiz abi.
Tamam kendine iyi bak hadi. Bay bay.
Şurada patlayayım, gel gel.
Patla çabuk gel içime.
Gel gir.
Oğlum adamı yiyemedik ya lan.
Bana bir intro yap la.
<laughs> Aa, bu arada yeni introyu kullanacağım ben bu videoda Ege.
He.
Üstü atla bir tane. Ya da ben ya patla şurada patla.
Senin
Hadi git abi hadi yürü.
daha yeni intro şey değil değil mi? Kimse bilmiyor.
Verme makro, vermene gerek yok.
Kimse bilmiyor değil mi yeni intro?
Yok yapma. Hiç videomda kullanmadım yeni intromu. Daha yeni yaptım zaten oğlum. Bir ay falan.
Abo.
Patlat onu. Dur dur şimdi patlatma.
Ama ben patlatamam.
Ege vur! Vur Ege, vur vur bana vur! Ege vur vur! Space vur! Hadi cıps! Bir daha! Of!
Gel gel gel, ver makro ver.
Abi 10.000 olduk. Dur dur sakin Ege sakin.
Ver makro ver.
Bekle makro vermeyeceğim, patlayacağım patlayacağım patlayacağım. Al şunları al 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 tamam al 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 makro makro makro.
Biraz ver biraz ver.
Aşağıda birileri var. Aşağıda birilerini gördüm. Aşağıda birilerini gördüm.
Oo çok iyi yerik, çok iyiyim.
Çabuk çabuk. Çabuk abi, çok güzel gidiyoruz Ege la şu an.
Aynen.
Ananı satayım. Aşağı in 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 in. İn abi.
İniyor.
Çabuk çabuk. Oğlum orada var ya. İyi yedik ha, 10.000 olduk.
Ben sağ sağ.
Atladım de. Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi feed verdin. Bütün onu atladığın puana gitti. Patlasana şurada. Sen de bir git lan.
Ne bileyim oğlum, yeni çıktı o.
Şunu ver, şunu ver, şunu ver, şunu ver, ver.
Patla.
Ben patlayayım.
Abo abo.
Oğlum ben kaçıyorum, hala içime yok gidiyor.
Neredesin yeğenim? Tamam.
Şunu atla, şuna da atla.
Atlam oğlum ya.
Lan ne olacak oğlum 11.000 puanım ya. Hayırdır, beni yiyecek adam kimmiş? Gel gel, seni görmeye çalışacağım ben. Şöyle tepeye doğru çıkıyorum abi. Bak birleşirse adam beni yer. Pitem sen.
Bekle bekle bekle, geldim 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 geldim.
Hadi Ege, hadi Ege.
Görüyor musun?
Gel sol aşağı gel, aşağı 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 aşağı, bak şuradasın.
Ha.
Aşağı gel, aşağı, sol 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 sol.
Yerim geldim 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 geldim.
Al şunları abi. Büyüdün mü?
Abo büyüdüm büyüdüm büyüdüm.
Al şunu bir daha. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Oğlum küçüldük ya Ege.
Tamam yeter.
7000 kaldık bak, gördün mü?
İyi izle. Şimdi o...
Atla bana ya. Onu da atla. Onu da atla kardeşim ha. Atla. Tamam işte oğlum, bu kadar basit ya. Şöyle ben de atlayarak gelmeye çalışacağım abi.
Tamam abi.
Aşağı bir tane de, bir tane daha. Adamlar her zaman içime girmeyi çok sever. Al şunları da abi. Çok iyi büyüdük yine ha Ege. 10.000 falan oldu falan filan.
Aynen. De.
Sola atla abi, o veletleri veletleri ye ye ye. Şunu da ben yemek istiyorum. Bir de atla.
De patlıyor.
Ne patla bir şey ya. Patla patla, direkt patlasaydın keşke.
Abo. Sol üstte benden bak.
Tamam abi, tamam abi, tamam.
Acayip kişiler var Umut.
Tamam abi. Annem yine çok çenesiyle konuşuyor. Şunu kapat abi şöyle. Çok konuşuyorsun.
Umut şöyle bir sol üstte gidelim.
<clears throat> Ver abi bana feedini. Ya da patla bir şeyler ya.
Al al, al yersin yersin.
Patla patla.
Yersin.
Patlayacaksın ama elbet yani orada.
Aha.
Ver çabuk. Feed ver, feed feed. Tamam tamam, yeter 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 yeter.
Tamam.
Yürü üstüne. Yürü lan, korkanın çocuğu olmaz anasını satayım. Yürü. Atla! Yedi adamsın lan.
Allah!
Bana ver, bana ver feed.
Bekle bekle.
Bir daha ver. Feed ver lan. Çek, gelecek. Gelecek. Bokuyup gelecek.
Ay yerim.
Yedin mi?
Yerim.
Bir daha atla.
Bir yerim.
21 oldu.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Ege 21 oldun değil mi?
Bilmiyorum ki.
Başta yazıyor.
Aynen.
20.895.
Maksimum 20.000 olmuşum.
Of. Abi Ege. Ege. Şunları ben bir yiyeyim de senin önünü açayım.
Büyük kalmadı la. Ana Turgut var lan.
Ya bir şey olmaz, Turgut murgut onlar bizi yalan falan filan yani onlar. Önüme gitmesene, arkamdakileri yesene.
O değil. Ha ben altıncıyım.
Arkadaşlar çok bomba gibi devam ediyoruz ya. Bomba.
İkinciyim.
Şunu atla patla abi şurada dikende. Bomba gibi devam ediyoruz arkadaşlar şu an. Video kaç dakika oldu ben bilmiyorum. Keseceğim, biteceğim, bir şeyler yapmaya çalışacağım zaten ben bu videoya. Bir video çıkması lazım yani.
Atla aşağı.
Yarın atacağım o videoyu. Al şunlarımı da abi. İleride de bir tane var diken. Böyle beni bırak ya.
Abo.
Biz bunu var ya.
Abo.
Paramparça Ege sen kaç tabii, önümden kaç. Önümden çık bak, sana hatta beni yer.
Tamam tamam.
Hayırdır oğlum? Ben bunu yer miyim lan? Arkasına var mı adamı?
Girersen veririm ben. Var mı yok ortaya koyarım ben.
Evet. Ege geliyorum.
Gir.
Onda var adamı, kaç. Bunlar bizi tarmadı mı? Patlatman lazım. Ege kaç kaç.
Ama tiken yok, tiken.
Sana atlayacak. Sağlı kaç, sağlı kaç. Sağlı kaç abi. Sen de eşek gibi olduk oğlum ikimiz de. Hayır.
Dur la siz ha.
Aha tiket.
Yok yok yok, dur dur, kaç kaç kaç. Bunlar patlatır bizi. Patlatacak şimdi şu veletler bizi patlatacak, göreceksin sonra. Kaç kaç kaç. Oğlum şunu aç bir ya. Aa, orada bir sürü adamlar var bak, ye. Üstte bir bin puanlık bir adam gör. Soldakini atla abi.
Abu ubu.
Hikmet'e atla. Ne yapıyorsun? Bana ver.
Arap. Akan.
Allahu Ekber. Ege ver çabuk onu.
Ver alttakini bana ver.
Dur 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 dur.
Hatta bana 5000 parça vur.
Vur! Vur bana, vur bana.
Sana niye vuruyor? Oğlum Umut ne yaptın?
Bilmiyorum. Ege bizi var ya mahvettin. Hem bizi yendirdin hem bize gir. Aa, devam devam. Ben keseceğim.
Bitirdin mi video?
Yo, bitmedi. Devam.
Maraton.
Arkadaşlar öleceğiz böyle. Sıkıntı yok yani.
<laughs> Maraton. <laughs>
Ege darma duman etti ya adamlar ama yine de darma dumanda olduk yani. Sıkıntı çok fazla.
Ama şeyden dolayı oldu.
Goodbye motherfucker.
Sen chat'i gizledin mi?
Bom bom. Ha?
Chat'i gizledin mi sen?
Aa, neyi?
Chat'i.
Yok.
Nasıl yok mal gözükmüyor senin.
Chat'i açmadım çünkü. Chat'i açınca küfür ediyorlar. Ama var ya bir kere gördüm ha, Umut abi Umut abi böyle bağırıyorlar.
Vallahi mi?
Vallahi billahi.
Çık yeğenim onu ben bir yiyeyim.
Bak mesela birisinin oğlum tam da yanına gelmiştim lan.
Ananı satayım. Yemin.
Ha tamam gel. Daha yakın olduk. Sağlı gel.
Daha yakın.
Birisinin videosunun altına yorum attım. Güzel video olmuş diye. Yani güzel çekmiş. O sonra arkadaş da şey altında bir sürü Ege öleceksin.
Oğlum şu. Lan. Chat.
Ya bunun bokunu ölüp duruyorsun ama ya. Yanına geliyorum bir sürü kere.
Tamam tamam lan.
Kaç.
Abi bu sefer yine.
Maya çalışıyor.
Aha.
Ege kaç. Boku tuttuk. Boku tuttuk. Boku tuttuk nedir?
Aha aha aha.
Kaç abi. Ege şunları ye.
Profesör. Biliyorum biliyorum, gördüm gördüm gördüm. Atlayayım mı?
<laughs> Ben yerim.
Atlayayım
Ah!
mı? <laughs>
Ne oluyor oğlum? Çok hızlıyım. Neyse bırak gel. Gel gel benim yer. Atlama.
Tamam. Sağ üstte gel, sağ üstte gel.
Abi 27 puan kaldım ya.
Gel yeğenim.
<laughs> Aha şuna ben birkaç puan alabilir miyim abi?
Bir de demiş ama Umut şey yantlamak istiyor da yantlayamıyor nedense. Ankara'da oturuyor. O yüzden de yani şey.
Aynen. İstanbul'da atıyorsam video çekelim demişti. Arkadaşlar video çekemiyorum yani, kimseyle video çekmiyorum. Bunu kaç milyon kere demek istiyorum. Hala söylemem mi lazım yani? Midemin içi kurudu artık yani.
Oğlum.
Yeter. Midemin içi kuruyor konuşmaktan. Allah billahi yeter arkadaşlar, böyle şeyler ayıp, günah.
Anam ver. Ver.
Atlama.
Sana atlayacak, kesin atlar. <gasps> Ülkücü beni yeme. Bir de atla hadi bakalım. Gere gel. Hoppa! Yedik.
Geldim ben, aşağı doğru iniyorum.
Yerim seni, yerim.
Sen yukarı doğru çık.
Çıktım, sıkıştı sıkıştı sıkıştır. Atla olmazsa.
Atlamayayım şu yeni yere.
Atla ona. O borluyu atlasaydın keşke.
Gir gir.
İyi gel gel aşağı gel, aşağı gel. Beni bırakma burada yalnız. Yalnız başıma. Arkadaşlar lütfen bu videoyu da bir 60 like atmayı unutmayın. 60 like atarsanız yarın.
60 mı?
Evet.
100.
He, bu arada arkadaşlar video saatlerimiz değişti. Saat artık 2'de değil, saat her zaman 5'te, akşam doğru 5'te olacak.
Lan lan.
Aha gel sen bir şey. Yani bunu da zaten 5'te atacağım. Bu videoyu da onu da söyleyeyim yani. Bundan sonra öyle olacak.
Gel gel şurada patlayayım.
Saatlerimiz değişecek yani.
Çünkü 2 çok erken değil mi?
Aynen arkadaşlar, yani kimse <clears throat> akşamdan atayım. Hem bana vakit kalsın video çekmem için falan filan. Belki video tamam.
Umut buradan gidek mi gidek?
Aynen kaçalım abi. Kaç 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 kaç. Şunu ben bir toparlayayım buradan. Atla ona. Tiken atla kaçalım. Yavaş yavaş. Sollu sollu kaçalım abi. Kaç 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 kaç. Şöyle ben bir önüne atlayayım.
Şu gold ne oluyor la?
Bir de şurada patlayalım abi.
Benim daha yeni çok gold'um vardı. Şimdi 2 gold'um oldu.
Benim hiç gold ne anlamadım. Benim de bir gold. Atla patla aşağıda. Patla aşağıda.
Aa, adam yiyince geliyor. Yenince gidiyor.
Şu mu acaba? Bilmiyorum. Gold neye yarıyor ki?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar onu da bir yorumda yazarsanız güzel olur. Ben bilmiyorum yani. Cidden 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 bilmiyorum.
Gel gel sollu gel.
Adam yememiz lazım. Dikenlerle olmuyor. Aşağı çeksene. Geri çeksene biraz. Heh, ver abi. <clears throat> Şimdi çık sen kenara çık.
Aa, Umut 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 Umut.
Şunu ben bir yiyeyim bir daha. Al şunları.
Ver. Gel.
Patla yukarıda dikende.
Süleyman.
Patla dikende. Gel çabuk çabuk çabuk.
Abo Umut Umut. Vereyim mi?
Ah be, yok yok yok. Yiyemedim. Ege ver.
Lan lan.
Lütfen bir tane verir misiniz arkadaşlar?
<laughs> Bekle geliyorum. Geliyorum.
Sıçtım.
Geliyorum.
Yo yo yo, gelme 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 gelme. Bırak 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 bu işleri, gel. Ege sana patlayacak. Ege sana atlayacak.
Kim atlıyor lan? Ver.
Onu atla. Onu atlamazsan ölümü ye. Oğlum ben öldüm ama. Aha yanında doğdum. Tamam çok güzel.
Yemin et.
Vallahi billahi yanında doğdum. Billahi vallahi billahi Allah.
Umut çabuk gel be. Sana çok ihtiyacım var.
Vallahi billahi tallahi. Aha onun üstündeyim bak. O üstteki adam var ya. Geldim bak. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tamam tamam.
Geliyorum geldim.
Al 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 al.
Ege yavaş sakin bas şu makroya.
Ne yapayım? Al al al.
Gel.
Ver. Kaç. Kaç sen önümden, kaç önümden.
Tamam.
Şunu ben bir alayım. Bir daha. Şu arkamdakileri toparla toparla kaç. Kaç kaç, ona o bizi yemez. Kaç kaç.
Yeğenim gel takım olak.
<clears throat> Yok oğlum, takım makım olma onunla. Bizi yemeye çalışıyor. O pezevenk bizi ihanet eder. Gel. Bırak bırak, verme, yemem. Abi. Abi. Çöz. Aa lan ne oluyor? Aa lan ne oluyor?
Ne oldu lan?
Anlamadım. Ana. Ege. Ege. Patlat onu. Püf.
Lan lan lan.
Yürü lan üstünden, yürü üstten, yürü üstten üstten. Atlama. Patlat işte kendim bir tanesine ya. Patla patla.
Anneanne kalbi.
Ege sana da atacak, kaç. Sola kaç. Sola sola. Ege bak önünde. <laughs> Ver bana, ver kaçalım.
Anam ama
Ver, bırak onu, gel. Ege. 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 Ege yedim.
helal.
Ah.
Helal helal.
Ege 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 ver.
O vereyim mi?
Ne? Kaç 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 kaç. Yok yok, verme. Ver lan. Fit ama fit fit. Ver lan bir tane space ver. Oğlum adama niye veriyorsun?
Ne bileyim yanlış.
Şunu ben bir yiyebilir miyim arkadaş?
O what? Gel.
Ege!
Atladılar.
Oğlum yanlış yere space vurdum ya.
Tamam yeter oğlum ya.
Yeter mi? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Zaten ben bu videoyu biteceğim, öteceğim. Annem girdi içeri. Onları falan kesmem lazım. <sighs> Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.